Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu dersimizde de 6. ünitemizin değerlendirme sorularını yapacağız. Artık son ünitemizin son değerlendirme soruları. Kitabımızı bitiriyoruz. 7. sınıfta 7. sınıf kitabıyla devam edeceğiz. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Şekildeki altıgenin köşeleri eşit yarıçaplı çemberlerin merkezidir. Altıgenin çevre uzunluğu 36 cm ise çemberden birinin çevresi kaç santimetredir demiş. Bakın burada altıgeni vermiş bize. Altıgenin çevresi. Altıgenin çevresi 36 santimetre ise bir kenarı düzgün altıgen olduğu için 36'yı 6'ya böleriz. 6 santimetredir bir kenarı. Niye vermiş bu bir kenarını bize 6 santimetre çevresini vererek kenarını buldurmuş? Bakın bir kenarı bu çemberlerin iki tane yarı çapından oluşuyor çocuklar. Yani biz 6'yı 2'ye böldüğümüzde 3 santimetre olarak buluruz. Neyi buluruz? Çemberin yarıçapını buluruz. Peki çemberin çevresini sormuş bize. Yarıçapını bulduğumuz çemberin çevresi nasıl bulunur? 2 çarpı pi çarpı yarıçap ile bulunur. Pi'yi 3 alacağız. 2 çarpı 3 çarpı yarıçapımız da 3 santimetre olduğu için çarpı 3'tür. 2 kere 3 6, 6 kere 3 de 18 santimetre olarak bulunur. Cevabımız da A seçeneği olur. İkinci sorumuz. Pi sayısı ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur? Çocuklar biz pi sayısını bulurken ne yapmıştık? Çapı tespit etmiştik. Bu neydi? R'ydi. Çevresini, yani o çemberi oluşturan bir telle oluşturduğumuz için telin uzunluğunu bulmuştuk. Demiştik ki çevresinin çapına oranı pi sayısını verir demiştik. Hangi çember olursa olsun çevre uzunluğunu çapına oranlarsak, yani bölersek pi sayısını elde ederiz. Dolayısıyla C seçeneğindeki çemberin uzunluğunun çapa oranıdır pi sayısı. Üçüncü sorumuz, noktalı zeminde verilen yarım çemberlerden oluşan şeklin çevresi kaç santimetredir demiş. Evet çocuklar, biz çemberin çevresini nasıl buluruz? Çevre eşittir pi çarpı çap. Peki yarım çemberin uzunluğunu nasıl buluruz? Şu şekilde bakın, burada bu şeklin çevresini bulmak istiyorsak biz bu noktadan başlayıp burada yarım çemberin uzunluğunu, sonra ikinci yarım çemberimizin uzunluğunu, sonra üçüncü yarım çemberimizin uzunluğunu bulduktan sonra çaplardan geçerek başladığımız noktaya gelmeliyiz. Pi çarpı çap yarım olursa 2'ye böleriz. Çünkü yarım çember burası. Şimdi ne yapalım? Buraya A diyelim, buraya B diyelim, buraya da C diyelim. A yarım çemberimizdeki yayın uzunluğunu bulalım. Yay dediğim şey, bakın şu maviyle çizdiğim yay. Bunun uzunluğunu bulalım. Yarım çember.
Peki A eşittir diyelim. Pi çarpı R bölü 2. Bakın bunun çapı 2 birim. Pi'yi 3 alacağız. Çapı 2 alacağız. Bölü 2 diyeceğiz. İkiler sadeleştiğinde 3 birim olur. Yani burası 3 birimmiş. B dediğimiz yarım çemberin uzunluğunu bulalım. B eşittir pi çarpı çap bölü 2. Pi'yi 3 alacağız. Çapımız burada 4 birim bölü 2. 3 kere 4 12. 12 bölü 2 6 birim olur. Şurası da 6 birimmiş. Yine bakın C dediğim yarım çemberin uzunluğu da çapı 2 olduğu için A dediğim yarım çemberin uzunluğuna eşittir. Yani 3 birimdir. Şimdi çevresini hesaplayalım. Bu noktadan başlıyoruz. 3 birim burası. Artı 6 birim burası. Artı 3 birim burası. Artı bakın 2 birim C dediğim yarım çemberin çapı. Artı 4 birim bura çapımız. Artı 2 birim de bura. Başladığım noktaya geldim. Bunların toplamı bu şeklin çevre uzunluğudur. 3, 9, 12, 14, 18, 20. Cevabımız da D seçeneği olur. Dördüncü sorumuz aşağıdaki kesik yüzeylerden hangisi çembere model olabilir demiş. Şimdi çocuklar çemberin kendisiyle iç bölgesine daire diyorduk. Bu limonda bakın iç bölgesi de dolu olduğu için bu dairedir. B seçeneğinde içi boş olan bu şeklin adı çemberdir. Cevabımız da B seçeneği olur. C seçeneğinde yine daire, D seçeneğinde de içi dolu ve çemberin kendisiyle iç bölgesinin birleşmesiyle oluşan bu şekillerde dairedir. Cevabımız B seçeneğidir. Beşinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi O merkezli daire ile M doğrusunun ortak noktalarından oluşan bir kelimedir demiş. Şimdi çocuklar burada da daire olduğu için içi doludur. Hem dairenin üzerinde hem de M doğrusunun üzerinde olan noktalar ortak noktalardır. Bakın R noktası, şuraya yazalım. R noktası hem dairenin üzerinde hem de M doğrusunun üzerindedir. Yine aynı şekilde O ortak noktalarıdır. A da hem dairenin hem de doğrunun üzerindedir. K de hem dairenin üzerinde hem de M doğrusunun üzerindedir. Bu harflerle oluşturulabilecek kelime roka olur. Cevabımız da C seçeneğidir.
Altıncı sorumuz, birim küplerle oluşturulan yandaki yapının prizmaya tamamlanabilmesi için en az kaç birim küpe ihtiyaç vardır demiş. Şimdi burada biz prizma oluşturacaksak çocuklar, bakın buraları doldurmalıyız. Buraları doldurduğumuzda en az dediği için buraya 2 kat, buraya 2 kat, buraya da bir kat çıksak prizma olur. Dolayısıyla bakın 5 tane küpe ihtiyacımız vardır. Şu şekilde doldurursak ne olacaktır? Prizma olmuş olacaktır. Yine bunları da uzatacağız. Şu şekilde. Kaç tane demiştik? 2, 4, 5 tane. Cevabımız A seçeneği olur. 7. sorumuz, birim küplerden oluşan yukarıdaki yapının hacmine eşit olan yapı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Öncelikle yapının hacmini bulalım. Nasıl buluyorduk bu düzensiz şekillerde? Katlarına bakıyorduk. Burası bir kat, bir kat, bir kat, bir kat. Burası iki kat. Topluyorduk bunları. 4, 6. 6 birim küpten oluşan bir yapı var. A seçeneğinde bir kat, bir kat, bir kat, bir kat, iki kat. Bakın 6 birim küp. Dolayısıyla A seçeneğidir cevap. B seçeneğinde 2 kat, 2 kat, 2 kat, 1 kat, 7 birim küp. C seçeneğinde 1 kat, 1 kat, 2 kat, 4 birim küp. 1 kat, 1 kat, 1 kat, 2 kat. Burada da 5 birim küp var. Eşit olan A seçeneğidir. 8. sorumuz. Yukarıdaki kare prizmadan ayrıt uzunluğu 3 cm olan küp kesilerek çıkarılıyor. Kalan kısmın hacmi kaç santimetre küptür demiş. Kare prizma olduğu için taban ayrıtları birbirine eşittir. Bakın burada taban ayrıtını vermiş 5 cm. Burası da 5 santimetredir. O zaman biz prizmanın hacmini bulalım. Prizmanın hacmi taban alanı yani 5 çarpı 5 ile yükseklik çarpılarak bulunur. O da 8. 5 çarpı 5 25. 25 çarpı 8 de 200 santimetre küptür. Peki içerideki küpümüz kaç santimetre küp hacme sahip? Küpün hacmini de bulalım. Bir ayrıtı 3 santimetre olduğu için 3 çarpı 3 çarpı 3'tür. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27 santimetre küp olur. Bu prizmadan yani 200 santimetre küpten 27 santimetre küplük bir kısım çıkarıldığı için biz ne yapacağız? 200'den 27'yi çıkaracağız. Hemen çıkaralım. 3, 7, 1. 173 santimetre küp olur kalan hacim. Cevabımız da B seçeneğidir. 9. sorumuz, ayrıt uzunlukları 1 metre, 4 metre, 16 metre olan dikdörtgenler prizmasının hacmi bir küpün hacmine eşittir. Buna göre küpün bir ayrıtının uzunluğu kaç metredir? O zaman biz ne yapacağız? Prizmanın hacmini bulacağız.
Ayrıt uzunlukları 1, 4 ve 16. Çarptığımızda 1 kere 4 4, 4 kere 16 64, 64 metre küptür. Peki küpün hacmi nasıl bulunuyordu? Küpün hacmi bir ayrıtına A dersek A çarpı A çarpı A'dır. Yani A küptür. Bir ayrıtının küpüdür. Peki hangi sayının kendisiyle iki kez çarpımı, yani küpü 64 eder? Bakın 4'ün kendisiyle çarpımı 16, bir daha çarpımı 64'tür. Dolayısıyla bu küpün bir ayrıtının uzunluğu 4 santimetre olursa bu prizmanın hacmine eşit olur hacmi. 10. sorumuz. Ayrıt uzunlukları 5 cm, 6 cm ve 7 cm olan bir dikdörtgenler prizmasının tüm ayrıt uzunlukları 1 cm artırılırsa hacim kaç santimetre küp? Pardon, azaltılırsa hacim kaç santimetre küp azalır? Öncelikle azaltılmadan önceki halini bulalım. V ilk diyelim. Yani ilk hacmi 5 çarpı 6 çarpı 7'dir. 5 çarpı 6 30, 30 çarpı 7 de 210 santimetre küptür. Peki birer azaltalım şimdi. V son diyelim. Son hacim. 5'i 4 yapacağız. 6'yı 5 yapacağız. 7'yi de 6 yapacağız. Azalttık birer santimetre. 4 kere 5 20. 20 çarpı 6 120 santimetre küp. İlk başta 210 santimetre küp idi. Sonra 120 santimetre küp oldu. Azalma ne kadar oldu? 90 santimetre küp oldu. Cevabımız da D seçeneği olur. 11. sorumuz. Ayrıt uzunlukları 7 tam onda 8 cm, 5 tam onda 1 cm ve 8 tam onda 7 cm olan dikdörtgenler prizmasının tahmini hacmi kaç santimetre küptür? Tahmin ederken ne yapıyorduk? Sayılarımızı yuvarlıyorduk. Bakın ayrıt uzunluklarını 7,8'i 8 5'ten büyük olduğu için 8'e yuvarlıyoruz. 8'e daha yakındır 7 tam onda 8. 5 tam onda 1'i onda birler basamağında 5'ten küçük bir sayı olduğu için 5 olarak alıyoruz. Yuvarladığımızda 5'e yuvarlanır. 8 tam onda 7'yi de 5'ten büyük olduğu için onda birler basamağı 9'a yuvarlıyoruz. Hacmi bulalım. 8 çarpı 5 çarpı 9'dur. 8 çarpı 5 40. 40 çarpı 9 da ne olur? 360 santimetre küp olur. Tahmini olarak 360'tır. Cevabımız C olur. 12. sorumuz, sıvı ile dolu bidonun hacmi 4 tam onda 8 desimetre küptür. Bidondaki sıvının tamamı nokta nokta litrelik nokta nokta adet şişeye doldurulabilir. Yukarıdaki boş bırakılan yerlere sırasıyla hangi sayılar gelebilir demiş. <clears throat> Bakın burada 4 tam onda 8 desimetre küp 4 tam onda 8 litredir. Niye litreye çevirdim? Nokta nokta litrelik diyor. 4 tam onda 8 litrelik nokta nokta adet şişeye doldurulabilir. 4 tam onda 8 litrelik, artık burayı litre olarak okuyabiliriz. Bidondaki sıvının tamamı işte 4 tam onda 8'i tam bölen bir sayı buralara yazılabilir. Hangisi gelebilir demiş. Çocuklar 2 tam onda 4 çarpı 2 4 tam onda 8'dir. İşte B seçeneğinde 4 tam onda 8 eksi 10 pardon 4 tam onda 8 litrelik 10 tane şişeye dersen 48 litre olur. C seçeneğinde yine 2 tam onda 4 ve 10 gelirse buralara ne olur? 24 litre olur. D seçeneğinde de 100 ile çarpman gerekir. 4 tam onda 8 litrelik 100 tane şişeye yazman lazım. O da ne olur? 480 litre olur toplamda. Bizim toplamda 4 tam onda 8 litrelik bir sıvımız var. Dolayısıyla buraya ne yazacağız biz? 2 tam onda 4 litrelik 2 adet şişeye doldurulabilir diyeceğiz. Çünkü toplamda 4 tam onda 8 desimetre küp, yani 4 tam onda 8 litre suyumuz var, sıvımız var. Cevabımız da A seçeneği olur. Evet, 13. sorumuz. Yukarıdaki şekillerde küplerin birer ayrıtlarının uzunlukları verilmiştir. Buna göre ikinci şekildeki küpün içerisine birinci şekildeki küpten en fazla kaç tane sığar demiş. Bakın birinci küpümüz santimetre olarak verilmiş. İkinci küpümüzün bir ayrıtı da desimetre olarak verilmiş. Biz öncelikle bu desimetreyi santimetreye çevirelim. Birimlerimiz aynı olsun. 2 desimetre 10 ile çarparsanız uzunluk ölçüleri biliyorsunuz her adımda 10 ile çarpılır. Büyükten küçüğe çevirdiğinizde desimetreden santimetreye bir adım inerseniz 20 santimetre olur. 2 desimetre. Şimdi bakın ikinci şeklin hacmi nasıl bulunur? 20 çarpı 20 çarpı 20 diye bulunur. Bunları çarparız. Birinci şeklin hacmini de buluruz. Onun da ayrıtları 2 çarpı 2 çarpı 2 bu şekilde bulunur hacmi. Bunun içine kaç tane sığacağını bulmak için burada bulduğumuz hacmi burada bulduğumuz hacme böleriz. İşlem yapmadan direkt bölüp çarpmanın sadeleştirme özelliğine yararlanabilir miyiz? Evet, yararlanabiliriz. Bakın 20 ile 2'yi sadeleştir 10. Nasıl olsa böleceğiz. 20 ile 2'yi sadeleştir 10. 22 ile 2'yi sadeleştir 10. 10 çarpı 10 100. 100 çarpı 10 da 1000'dir. 1000 tane sığarmış. Cevabımız da B seçeneği olur. 14. sorumuz, bir ayrıtı 20 cm olan küp şeklindeki bir kap tamamen portakal suyu ile doludur. Litresi 4,5 lira olan portakal suyunun tamamını satan bir kişi kaç lira kazanır? Bakın burada ayrıtı 20 cm demiş. Litresini satmış. Ne yapacağız biz? Öncelikle içindeki portakal suyunun miktarını litre olarak bulacağız. Burada hacmini bulmak için 20 çarpı 20 çarpı 20 küpün hacmini bir bulacağız. İçindeki boşluğu. 20 çarpı 20 400'dür. 400 ile 20'yi çarparsak ne olur? 8000 santimetre küp olur. Çocuklar, santimetre küp Desimetre küpe çevrildiğinde litreye çevrilmiş olur. Çünkü 1 desimetre küp 1 litredir. Santimetre küpten desimetre küpe çevirmek için de 1000'e böleriz. Hacim ölçüleri her adımda 1000'e bölünerek, küçükten büyüğe çevriliyorsa 1000'e bölerek, büyükten küçüğe çevriliyorsa 1000'le çarparak çevrilir. 8000'i 1000'e böldüğümüzde 8 desimetre küp olur. Yani 8 litrelik bir portakal suyumuz varmış. 4,5 liraymış 1 litresi. 4 tam 10'da 5 ile 8'i de çarpıyoruz. 40 elde var 4, 32, 36. Virgül yazıyoruz. 36 TL kazanılır. Cevabımız da D seçeneği olur. 15. sorumuz, yandaki 3 litrelik dereceli kabı tamamen doldurabilmek için kaç santilitre sıvıya daha ihtiyaç vardır? Bakın bu 3 litrelikmiş. Aralıklarını bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 aralık var. Peki burada bu 12 aralığın kaç aralığı dolu? 1, 2, 3, 4, 5, 6 aralığı dolu. 6 birim dolu. Demek ki yarısı boş. Yarısı boş. Yandaki 3 litrelik kabı tamamen doldurabilmek için bizim 1,5 litrelik neye ihtiyacımız var? Suya ihtiyacımız var. Sıvıya. Peki 1 tam 10'da 5 litre. Acaba kaç santilitre? Burada şuraya not alıyorum. Litreden desilitreye inersem 10'la çarpacağım. Santilitreye inersem bir daha 10'la çarpacağım. Yani 100'le çarparsam santilitreye çevirmiş olurum. 1 tam 10'da 5'i önce virgülden kurtarmak için 100'ün bir sıfırını siliyorum. 15 yapıyorum. Kalan bu sıfırı da çarpmada 15'in yanına yazıyorum. Dolayısıyla 150 santilitre daha eklersek bu 3 litrelik dereceli kap tamamen dolar. Cevabımız da D seçeneği olur. 16. sorumuz, yukarıda açık hali ve ayrıt uzunlukları verilen kare dik prizmanın hacmi kaç santimetre küptür? Bakın bu kare olduğu için burası tabandır. Taban. Hacim nasıl bulunur? Kare prizmanın hacmi taban alanı çarpı yükseklikle bulunur. Tabanları arasındaki uzaklığa da yükseklik diyoruz. Yüksekliğimiz de 10 santimetre. Taban alanını bulmak için 3'ü 3 ile çarparız. Çarpı 10 deriz. Yükseklikle de çarparsak hacmi buluruz. 3 kere 3 9. 9 çarpı 10 da 90 santimetre küp olarak bulunur. Cevabımız B seçeneği olur. Evet, kitabımızı bitirdik. 7. sınıfın kitabında baştan başlayarak inşallah siz de 7. sınıfta kitabımızda çalışmalarımızı takip edersiniz. Etmek istiyorsanız kanalımıza abone olarak bizlere katılabilirsiniz. Bu kendimi değerlendiriyorum kısımlarını, bunları biliyor musunuzları okuyun. Burada oyunlar var. Bu oyunları Öğrenin, oynamaya çalışın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.